Herkese selam. Özge Naz'ın yazmış olduğu Bronz kitabının kitap yorumuna hoş geldiniz. Sonunda bu videoyu çekiyorum. Ve kitaplığımı görüyorsunuz. Geldi sonunda kitaplarımı da yerleştirdim. Artık bir kitaplığım var. Şu dolmamış bir sürü rafı var. Onları da TÜYAP bir gelsin. Bir şeyler bir şeyler alacağım. Dolacak oralar. Bir de kurutma makinesi çalışıyor. Yine bir videoyu tam böyle sorunsuz bir şekilde çekemiyorum. Neyse, şimdi kitabı biraz inceleyelim. Kapak tasarımı bu şekilde. Ben bayağı her detayıyla beğendim. Arkasındaki yazıyı da videoyu durdurup isterseniz okuyabilirsiniz. Aşağıda yetişkin okurlar içindir diye not düşülmüş. Genel olarak sayfa tasarımı kartlardan esinlenilmiş ve bence aşırı iyi. Sayfa genel olarak böyle parlak bir şeyden tasarlanmış. Burada yazarımız var. Bu arada kitapta da ben yansıyorum, onu fark ettim. Benim asıl bayıldığım böyle ayraçtı. Ayracın tasarımı bir numara yani benim için. O çok güzel. Bu arada bu sesle video devam etmez. Konuşacağım için odama çıkalım. Orada duyulmaz herhalde. Yani inşallah. Sadece kitaplığımı göstermek için buraya gelmiştik. Şimdi daha düzgün göstereceğim size. Bir de böyle biraz türlerine göre ayırdım yani sayılır. Burada klasikler, burada fantastikler. Burada tek kitaplı olanlar, burada daha böyle genç kurgu, aşk maşk falan. Benimle kitap okuma alışkanlığı kazandıran kitaplar var burada. Burada çoğunu okumadıklarım, bir de okuyup çok beğendiklerim. Burada biraz Beyaz Evren, Siyah Evren, Beyza Aksoy falan var. Öyle daha dolacak buralar. Daha TÜYAP var arkadaşlar. TÜYAP'ta var ya, ben bu rafları nasıl doldurdum. Şimdi odamdayız. Başlıyorum anlatmaya. Şimdi kitaptan biraz özet geçeyim konusunu. Bir tane böyle örgüt var ve dünya kartlar üzerine yönetiliyor. İşte kartın olmasa sen bir hiçsin, öldürülüyorsun, öyle bir şey. Bir de 3 tane önemli kart var. 3 kart birleşirse kıyamet oluyor. Birleşmemesi gerekiyor. Ama tabii her kitapta olduğu gibi kötü karakterimiz o imkansızı başarmak istiyor. Yani 3 kartı birleştirip kıyameti patlatmak istiyor. Ana karakterimiz Hisar Alataf. His Alataf, Hisar Alataf aynı şey. Ana karaktere gelecek olursak ana karakterin o dişil enerjisinin asiliğine falan filan bayıldım. O vibe'ı, o dişil enerjisi beni çok daha çekti. Mesela Ateşpare'de Aşkın Erizgi tabii ki bir numara, çok seviyorum ama Aşkın Erizgi'ye bu kadar çekilmedim diyebilirim. Bilmiyorum ama His Alataf'a, o dişil enerjisine daha çok çekildim. Çok güçlü bir karakterdi. Böyle güçlü bir karakter ancak böyle güçlü bir karakter olabilirdi diyebileceğimiz çiftimiz. Bronz ve His Alataf. Ve tabii ki acayip şipledim. Biri acayip zeki, diğeri zaten çok zeki. O yüzden best ship'tim. Kurgu zaten başlı başına çok ilgi çekiciydi, çok farklıydı. Özge Naz'dan okuduğum zaten ilk kitaptı ve buna rağmen kitap okuma maratonunda da söylediğim gibi bayıldım ve çok başarılı buldum.
Abi ya bazı kitaplar cidden böyle film dizi olmalı da izlemeliyiz cidden yani. Kesmiyor böyle. Güçlü kadın olan kitaplar zaten bambaşka bir kafa yani, bayılıyorum. Böyle çekilmiyorsanız da çekiliyorsunuz o kurgulara. Gayet başarılı, profesyonel yazılmış bence. Ve siz de güçlü karakter okumayı seviyorsanız size Bronz'u öneririm. Sanırım yazar 3-4 kitap olmasını planlıyor. Şu an birinci kitabı çıktı. İkinci kitabı da yolda diye biliyorum. Yazar hala tamamlamadı. Yazıyor. Yazar çıkarsa zaten kitabı direkt alıyorum abi. Onun dışında bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.